Abi her şey sorundu. Çok sorunu var, gençlik sorunu var. Ya gençlerin ele bırakmış bir polis buraya girmiyor. Niye? Benim arkadaşlarım da gelsin tutsun ya ki uyuşturucu satıyor, içiyor, tutsun götürsün ya. Burayı.
Abi onu geçtik. Onu geçtik. Bu böyle temizlik şeyi var ya, sabah temizlik yapan personelleri sabah buranın pisi topluyorlar abi. Tamam mı? Olduğu gibi buranın içine atıyorlar.
Vallahi beni bura gel atıyor.
Bak.
Bina içerisine belediye.
Bir çekin abi.
Ha?
Binanın içerisine atıyor abi. Mahallenin tamamı da şahittir bu olaya. Özellikle abi Sayın Valimize ve Sa- Sayın Belediye Başkanımıza sesleniyorum burada. Öncelikle o personeli bir işten atın. Bir, boşuna milletten maaş almasınlar. Devletten maaş boşuna almasınlar. Tamam mı abi? Onu geçtim. Burası uyuşturucu yuvası olmuş. Devletimiz nerede? Devletimiz uyuşturucuya mücadele ediyor. Temizlik yapıyor. Nerede abi? Neredesiniz? Gelin. Şimdi gelin binanın içine girelim abi. İçine metler. İçine uyuşturucu maddeleri. Abi demek ki devletin burada bir parmağı var ki bu burada yapılıyor. Doğru mudur abi? Ha beni cezaevine atacaksanız atın. Hiç sıkıntı yok. Benim ben burada namus sahibiyim. Benim burada ailem var, çoluk çocuğum var. Sayın Valime ve Sayın Başkanım büyüklerime sesleniyorum. Gelin buna bir çare bulun. Herkes namus sahibidir. Ha bize yetki verin. Söyleyin ki yakalayın, öldürün, cezaevine atılmayacaksınız. Biz bunu da yaparız. Sıkıntı yok. Ama vurduğumuz zaman gelip bir çıkın cezaevine atmayın. Tamam mı? Gelin abi şimdi bir binaya girelim abi. Gel binanın içini görün bu sefer.
Tamam, birazdan bina içerisine geçeceğiz.
He. Onu geçtik abi.
Beş dakika buradasın, durabildin mi burada?
Yok, gerçekten şu an kokudan e, burada durulamıyor.
Kokuda duram, duramıyorsun ne?
Evet.
Bak şu an benim evim o karşıda. Çocuğun bacaklarına bak, hepsi bir sinek dişleri. Her gün ben belediyeyle kavga ediyorum, şefleriyle kavga ediyorum. Şefler diyor tamam sıkıntı yoktur. Öbür gün aynı boktur. Nasıl gerekiyorsa biz öyle yapalım yani. Pisliğe de biz varız, iyisine de biz varız. İyi taraftarıyız.
Abinin dediğine göre belediye çalışanları da temizlik personeli buraya atıyor.
Yapıyor, yapıyor. Kamera olsun, kamera olduğu zaman görürsen abi. on dakika bekle, on çöpçüsü buradan geçmiyor. Diğer yönde gidiyor. Almıyor çöpü. Her gün bak o hacı ana, her gün her gün kavga ediyor boş. Adam
Yani zaten belediye ekipleri buraya geliyorsa bu çöpleri görmemesi imkansız yani.
almıyor, almıyor diye ben korkuyorum alam. Hasarlı bina değil, ben alamıyorum. Üstüme çökebilir. O, o korkudan da gelmiyor bir adam. Yani olmasa gözünle durabiliyor musun burada?
Yok, şu an gerçekten kokudan
Abi onu geçtim. Sabah saat beşti.
Ey, ey, iyisine de biz varız, kötüsüne de biz varız.
Sabah saat beşti abi. Ben gözümü bir uyandırdım. Bu temizlik işçisi. Burada iki üç poşet çöp vardı.
Hep alıyor.
Gelin abi size bir göstereyim de. Al buraya bir çek abi. Alıp buranın içine atıyor abi çöpünü. Şimdi biz sabah bunu yakalasak, Vursak haklı mıyız yoksa haksız mıyız? Belediye başkanlarımız, yetkililerimiz. Şimdi siz söyleyin. Ne yapalım? Siz mi gerekeni yaparsınız yoksa biz mi gerekeni yapalım bu mahallede? He? Ama yaparsak da ceza vermeyeceksiniz bize.
Bu bina ne zamandan beri böyle?
Abi bu bina depremden bu yana böyle. Depremden yani bu, bu yana.
Abi ne pislik var içinde bak.
Çöpler peki?
Çöpler de abi sağda solda burada birikiyor. Adam hiç uğraşmıyor. Alıp buranın içine atıyor. Tamam mı abi? Artı e, mesela ne anlatayım abi? Daha mesela ya anlatacağım bir şey yok abi. Alın siz bir görün artık yani ya.
Şu an gerçekten kokudan durulmuyor burada.
Yeter artık. Bir de benim evim bak burasıdır abi. Bak benim evim burasıdır.
Abi gece
Ben nasıl dayanayım abi?
Mahalle sakinleri her zaman bu kokuya maruz kalıyor.
Maruz kalmıyor abi. Bizim mahalle sakinlerinin pasifliğidir, boşluğudur. Demek ki biz pisliğe alışmışız ki biz bu pisliğin içinde yaşıyoruz. Biz pislik olmazsa bu pislik olmaz.
Herhangi bir yetkiliyle konuştunuz mu?
Abi çok konuştu, boş. Gerekeni yapıyorsunuz ama gereken budur işte. Ha gereken budur abi. Gerisi gerekeni yapmışlar. Gereken yapılmış. Sayın devletimiz, sayın büyüklerimiz, met içiliyor burada. Uyuşturucuya karşısınız ya. Tutukluyorsunuz ya. Ha bak metin eseri burada. Devam edelim abi.
Işık ışık.
Devam edelim abi. Özellikle abrayı çekin abi. Özellikle, özellikle abrayı bir çekin.
Çekin babam.
Ha, ha.
Çekin halimizi görün adam bak.
Ha.
Bu nedir?
Al abi iyi çek ha, iyi çek. Belediyemizin işidir ha bu. Temizliğidir. Yıkımıdır ha.
Ha, bu iyi bakın babam.
Çek abi onayı da çek.
Çekin babam. Vallahi biz böyle yaşıyoruz kurban olayım.
Abi ben bir de beni çek abi. Bak şu karşıya benim evimdir. Bak bu karşıya balkonuna benim evimdir. Sayın büyüklerim, siz namusunuz önünde bu hareket yapılırsa kabul eder misiniz, etmez misiniz? Size bırakıyorum her şeyi.
Ya sizi getir çekiyor. Yani kimse buraya giriyor. Adam sallanıyor yani desin ki valla bu gençler öyle.
İbadet yapılıyor burada.
Devlet ey, bu şeye el atmasın biz atarız kardeş. Ölüm de olsun atarız, kalın da olsun biz atarız. Biz devletimize güveniyoruz. Yaşamamız dedi böyle olsun. Ama olmuyor abi, olmuyor. Ma gece saat bir iki olsun bir ekip burada bir tur atsın olmaz mı? Siz görmüyorsun arkadaş.
Zaten buraya her gece geldikleri çok belli yani.
Yani yani yaşamak çok zordur arkadaş. Namusumuz var, kızımız var, gelinimiz var, gelen gidenimiz var ya dedi siz burada nasıl yaşıyorsunuz? E ne yapar?
Gider hırsız yapak para bula. Biz böyle yaşamışız, yaşamımız devam edecek ha.
Onu geçtim abi.
Sene.
Bu sabah bu, bu Bağlar'da beş Nisan sekiz yüz otuz sokakta temizlik işi yapan personel abi işten atılmasını istiyoruz ve cezalandırılmasını istiyoruz abi.
sekiz yüz otuz dördüncü sokak.
Sokak abi. Sabah temizliği çöpü ben bu sabah kendi gözümle şahit oldum. Allah şahit, ben şahit oldum. Adam topladı topladı topladı. Getirdi binanın içine attı.
Binanın içine atıyor ya.
Eğer annem beni bırakmış olsaydı ya bu o darbe ya da ben darbe yiyecektim. Tamam mı abi? Özellikle özellikle ve sayın büyüklerimizden bunu rica ediyoruz. O personel işten atılacak. Eğer biz bunu buraya alırsak bize dayak yiyecek ki işi bırakacak kendisi. Yani bize gerek kalmadan devlet bunu gerekeni yapsın.